En başta söylediğim şu iki dil bilme, Almanca ve İngilizce bilme konusu. Burada iki dil, o dile sahip olmanın mesleki anlamda size katkısı ve etkisi ne oldu? Bir hukukçu olarak sizce yani iyi derecede Almanca veya İngilizce bilmek ya da dil bilmek önemli mi?
Kesinlikle çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir dil bir insan şiarıyla aslında bunu düşünüyorum. Belki çok arkaik, çok eski bir düşünce olarak gelebilir birçok insan için. Ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü dil sizin aslında düşünme yapınızı da çok etkiliyor. Almanca özelinde düşünürsek Almanca için aslında felsefenin belki dili derler. Bu da bence çok etkili olduğunu düşünüyorum. Yani ilk olarak lise yıllarında bence dil öğrenmeye başlanılmalı. Belki daha öncesinde. Ama bunu izleyen kişiler tabii ki de geç kalmış hissine kapılmamalı. Üniversite yıllarında da bu yapılabilir. Sadece daha zor olacağını düşünüyorum. Çünkü hukuk fakültesi zaten zor bir fakülte. Bitirmesi, dersleri vermesi açısından. Bir de dil öğrenmek belki insanlara gereksiz ya da üniversiteyi bitirdiğimde öğrenebilirim, hiçbir şey için geç değil gibi gelebilir ama aslında üniversiteyi bitirdiğinizde de işte staj yapmak, yüksek lisansla araya girdiğinde dil öğrenmeye vakit kaldığını düşünmüyorum ben. O yüzden bu üniversitedeyken yapılabileceğini düşünüyorum en iyi ihtimalle hani o anlamda. Ve burada İngilizceyi zaten artık herkes biliyor. O kesin. Hani ikinci bir dil eklenebilir diye düşündüm. Benim özelimde ben lisede Almanca'da başladığım için Almanca buna eklenmendi. Buna İspanyolca olabilir. Yani şu an Türkiye'de veya İstanbul'da İspanyolcayı ana dil gibi konuşarak avukatlık hizmeti verebilecek kaç kişi vardır? Aynı şey belki Almanca daha bilinen bir dil ama yani işte Japonca olabilir, Çince olabilir, Arapça olabilir. Dolayısıyla herhangi bir dil ne olursa olsun bu dil, onun iyi derecede bilebilmek, en azından müvekkille ilk etapta masaya oturduğunda selamlaşabilmek, halini hatırını sorabilmek, duygusal bir mevzu ise uyuşmazlık, bunu müvekkille kendi ana dilinde konuşabilmek çok değerli. Yoksa tabii ki de birçok müvekkil de uluslararası bir uyuşmazlık olduğunu varsayalım. Zaten İngilizce biliyor birçok müvekkil ama hani burada belki sadece müvekkil zaten İngilizce biliyor, ne gerek var başka bir dil öğrenmeye demekten ziyade müvekkili selamlamak, onunla bu konuda konuşmak veya ilk başta müvekkili sizi bulurken işte şöyle bir avukat var, Almancası çok iyi deyip bir Almanı size yönlendirme ihtimalleri daha da yüksek. Mesela benim özelimde konuşursak birçok çevremdeki müvekkilim ve arkadaşlarım benim Almancayı çok iyi bildiğimi, İngilizceyi bildiğimi bildikleri için herhangi bir uluslararası bir uyuşmazlık, bir medeni hukuk uyuşmazlığı ya da bireysel bir uyuşmazlık olduğunu varsayalım. Olduğunda hemen akıllarına ben geliyorum. Bilge'nin mutlaka bildiği birisi vardır. Çok yakın zamanda bu oldu. Bir akrabamız, uzaktan akrabamız benim avukat olduğumu biliyordu. Ama hiçbir avukatlık işini bu zamana kadar yapmamıştım. Bir gün benim telefonum çaldı, beni aradı. Ya dedi Singapur'da bir iş yaptık dedi. Ama dedi paramızı alamadık, nasıl alırız? Aklıma sen geldin dedi. Şimdi akıllarına ben gelmesinin büyük ihtimalle sebebi benim çok uluslararası alanda ilgilendiğimi biliyorlar. Dolayısıyla uluslararası alanda Bilge'yi aramalıyız ve o bize birisini yönlendirir dedi. Nitekim mesela ben de çevremden orada bir hukuk bürosu buldum ve şu an o hukuk bürosuyla yazışarak aslında uyuşmazlığı çözmeye çalışıyoruz. Normalde benim Singapur'la bir alakam yok bakıldığında ama bu aslında onu biraz getiriyor. Dolayısıyla bence bir insanın iki farklı dili, üç farklı dili bilebilmesi, buna yeteneğin olup olmamasını tartışabiliriz. O ayrı bir mevzudur. Fakat en azından temel seviyede bunları bilmek, bununla konuşmaya başlatmak, bu alandaki yazıları okuyabilmek. Tamam, yapay zeka var, Google Translate var, Çok uygulamalar da var ama yani ben mesela şu an herhangi bir konuda bir eşya hukuku uyuşmazlığında, bir hukuki bir ya da işte fikri haklar uyuşmazlığında girip Almanya'daki yargı kararlarına bakabiliyorsam bu çok değerli bir şey. Yani orada uygulama nasıl ilerliyor, bunun bizim ülkemize tesiri nasıl oluru görebilmek bence çok değerli. Bu aynı zamanda bu kapıyı da açıyor bence. Yani hani size bir uyuşmazlık geldiğinde bir hukukçu olarak siz sadece kendi ülkenizin hukukunu düşünmüyorsunuz. Farklı uygulamaları da bildiğiniz için ya kanunu acaba şöyle uygulatmayı teklif etsem yargılama aşamasında nasıl oluru da size katmış oluyor. Bu da aslında sizin günün sonunda müvekkilinize çok iyi bir hizmet vermenizi, çok geniş kapsamlı bir hizmet sunmanızı sağlıyor. Müvekkil de bundan çok memnun oluyor aslında. Belki başlangıçta sizi tercih ederken sizin çok genç olmanızdan, işte kadın olmanızdan çok mütereddit yaklaşıyor ama daha sonra sizin o kapsayıcılığınız, o vizyonunuzla etkileniyor ve birçok insana sizi aslında tavsiye edebiliyor. Bu anlamda ben dil bilmenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani farklı hukuk sistemlerine size kapı açıyor. Bu da çok güzel bir şey bence.
Bir dil, bir müvekkil de desek <laughs> çok yerinde olur sanırım.
Evet, mantıklı.
Ben de bu fikre katılıyorum. Bir Almanya sürecim olmuştu, yüksek lisans baro süreçleri ve bence çok büyük bir artı.